Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler ne yapıyoruz hemen söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte eski kutular kalmış mı diye bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Baktıktan sonra da hepiniz abone olup like atmayı da unutmayın tabi. <laughs> Unutmayın. Bakın, burada bir kutu var. Gördüğünüz gibi aldık. İçinden 3 elmas çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın ne çıktı. <laughs> Hiçbir şey çıkacak. Kim kombinimi düzelteyim. Şu ne hal? Abuz dingil bacık. Şu dansı sil. Ha, şu. Bugün ne yapıyoruz? Hemen açıklayacağım. Durun durun, sakin, rahat rahat. Relax, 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 relax. Bunu taksam şu olsun. Neyse. Ben öylesine bir şey tamam, çok da zaten. Arkadaşlar, bu arada unutmayın, tamam mı? Siz istediğinizi yapın. Ama yani yorumlarda güzel şeyler yazın. Yok, söz diyorum yani. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın, alın size para. Para bizde. Bu ne be? Esinti. Allah'ım, vallahi esinti. Vallahi esinti yani. Vallahi esinti. Dur bir bakayım. Böyle ne? Çok merak ettim ben. Arkadaşlar, görüyor musunuz siz şunu? Gel gel güzelim. Gel, sana aşık olmayacağım. Herkes biliyor. Aa, kaçma. Buraya gel. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik tabi. Bulunuyoruz. Ve videomuz sona erdi. Videomuz sona erdi. Ne? Arkadaşlar, videomuz